Pet Okulu'ndan herkese merhaba. Yanımızda öğrencimiz Pusat var. Yavru bir golden. Bize şu an eğitimini sergileyecek. Evet, takipleyip yürüyüşe başlayalım. Güzel. Sol tarafımızda bizi çekiştirmeden sakin bir şekilde yürüyecek. Önemli olan köpeğin motivasyonu. Güzel. Gelelim bu tarafa doğru. Yavaşça duruyoruz. Otur. Çok güzel. Takipleyip tekrar yürüyelim. Devam edelim yürümeye. Gayet güzel. Yavru olmasına rağmen gayet güzel işler çıkarıyor Pusat. Yavaşça duralım. Otur. Güzel. Yeri gösterelim. Yat. Çok güzel. Bekle deyip ayrılalım yanından. Eğiticisi onu çağırana kadar ya da yanına geçene kadar bekle komutunda kalması gerekiyor. Yanına geçelim şimdi. Takipleyip yürüyüşe başlayalım. Süper. Yürümeye devam ediyoruz. Yavaşça duralım. Otur. Bekle deyip ayrılalım yanından. Biraz bekledikten sonra gel komutuyla öğrencimizi çağıralım. Gel komutuyla çağıralım öğrencimizi şimdi. Evet, süper. Geldiği zaman otur komutu. Süper. Pusat eğitimini başarıyla tamamladı. Sevip eğitimini bitirebilir. Aferin sana.